Dünya Çocukları dün Esenler'deydi. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında İstanbul'a gelen çocuklar dünya barışı için resim yaptı. Esenler Belediyesi'nin düzenlediği etkinliklerde bir araya gelen Cezayir, Etiyopya, Somali ve Mısır gibi ülkelerin çocukları dünya barışı mesajı verdi.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri dünya çocuklarını bir araya getirdi. Esenler Belediyesi tarafından düzenlenen 23 Nisan etkinliklerine Etiyopya, Güney Afrika, Mısır, Somali ve Moritanya'dan gelen çocuklar renk kattı. Etkinlikler kapsamında resim çalışması yapan çocuklar çizdikleri rengarenk resimlerle tüm dünyaya barış mesajı verdi.
23 Nisan paylaşım ve arkadaşlık günüdür. Bütün çocuklar için çok güzel bir gündür. Biz de burada barış için rengarenk çiçekler çiziyoruz.
23 Nisan bence farklı kültürleri bir araya getirir ve barışı simgeler.
Ülkelerinden getirdikleri kumaşlara kendi bayraklarının resmini çizen çocuklar tüm dünya çocuklarına büyük bir barış örtüsü yapmak için kolları sıvadı.
Afrika'nın diğer ülkelerinden kardeşlerimiz geldi. Biz dün onlarla Miye Türkiye ve Boğaz turuna gittik. Bugün de böyle güzel şeyler yapıyoruz işte. Günlerimiz güzel geçiyor arkadaşlar.
23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Hamurumuzda barış ve kardeşlik var sloganıyla başlayan etkinlikler 4 gün devam edecek.